Sejuani ve Akali'nin olduğu bir senaryoda birini yakalayıp direkt olarak ortadan silmeye odaklanacak bir senaryoda Kindred ultisi çok daha değerli. Ama onun yanı sıra Sejuani'ye karşı çok iyi bir orman seçimi.
Ya ben direkt olarak evet, Sejuani'ye karşı hatta çok daha hızlı orman dönüşü de şeyi çok merak ediyorum. Acaba oyun ilerleyen safhalara gittiği zaman Akali'yi kim durduracak? Çünkü teamfight'larda çok rahat oynayacak gibi duruyor şu an.
Sihirdar büyüleri de yok ya. Şifa vesaire. Bu arada üst koridorda bir karşı baskın var. Hala Shio kendini gizliyor. Adam ultiyi açtı. Burada Kindred'ın üzerine bir hamle. Sersemletilecek ve ilk kan olacak. Bu noktada Markon. Devamında 2'ye 1 kalan bir Irrelevant var. Ultiyi de attı. Yeterli olmadı ama hasar.
Thresh'in Lantern oynaması lazım. Flash yokken çok önde.
Şimdi Dos rakibin üzerine gitti. Yerine de mıhladı. Sıçra ulti geldi Varus'tan. O fenere basamadan Crown'u avlamayı başarıyorlar. Dakika 9'un ortalarındayız. Alamet ve Ejder takaslanmış oldu böylelikle. Şimdi alt koridorda Shio sıçra ile birlikte ulti. Exakick'in önünde Dos sıçrayı kullanınca o ulti Exakick'e isabet ediyor.
Yalnız Varus'un bıraktığı hasarı <laughs> görüyor musun? Hani evet.
Yani düşmeden önce %20 indirdi canını. Ve Markon kapatıyor. Crownie'nin sıçrası yok. Gelmek üzere. Şifası var ama yani işaretlendi de Markon tarafından. Işından geliyor. Işınlanı görünce vazgeçti Markon. Bitirebilirdi sanki orayı. Yakalanıyor. Ultiyi açmak için zamanı var son anda. O ulti açıldı ama 5 tane Team BDS oyuncusu. Yani sen misin bizim çocuğu sıkıştıran dercesine kafasına bindiler resmen. Savaş çizmesini bitiren, coşku eşyasını bitiren bir Caitlyn de çok önemli bir hareket hızına kavuşuyor. Bu arada Labrov Irrelevant'ı yakaladı. Irrelevant'ın sıçrası gelmek üzere. Mega da olmak üzere.
Oo.
Düşmeden önce en azından Labrov'u götürdü yanında. Ejderi bıraktılar. Rakiplerin üzerine gidiyorlar. Irrelevant'tan bir sıçra. Mega'sı bitmek üzereydi ve sanırım ulti kullanmak istedi bitmeden önce ama çok da sorun değil gibi. Çünkü rakip ormancıyı alıyor SK ve 40 saniye boyunca Sejuani yok. Ejder'e gitmek yerine sanki Baron mu denenmeliydi ya? Ejder'e başladı Adam, vazgeçti. Crown'u düşürdü kuleyi.
Adam'ın Aatrox'un teleportu var mı? Ben göremiyorum.
Gelmek üzere. 5 saniye var. Ejder bitiyor bu arada. 3000 can. Irrelevant yaklaştı. Markon girdi ama Adam'da kaldı Ejder. Baron'a gidiyorlar. Adam üste dönüyor. Işından kullanacak. İki tane ışından geldi. Işınlanı gördüğü gibi yine çıktı. SK ve Shrey ile birlikte üst tarafı ilerliyorlar ama Exaki takımından ayrılmıştı. Yeniden toplandı. Kötü bir Saçarton kullanımı. Adam ultiyi açıyor. Nuke Dos'un üzerine gitti. Dos çıkabilecek mi? Bakalım, çıktı çok az canla. Musibet zinciri gayet iyi. Ve Sertus buraya kadar diyor Adam'a.
Adam yok. Labrov yeni çıkıyor üstünden. Exakick neredeyse yarıcan gitti Crown'un ultisinden. Baron'un devam etme kararı geliyor. Kullanılan Sertus'un ışınlanla birlikte bu Baron bitirilmek istenecek. Nuke'un ultisinin gelmesine 5 saniye var. Şimdi Sejuani ultisi geldi ve çaldı. Shio!
Nuke içeride kaldı.
Baron'u çalıyor. Nuke burada. Düşmeden önce en azından Exakick'i alıyor. Zhonya'yı kullandı ama herhangi bir takım arkadaşı yaklaşmıyor. Neredeyse Irrelevant'ı da hatırı sayılır bir can miktarını indirdi. Ama birebir bir değişim. Fakat Baron BDS'te.
Ya aslında şu an Mikail'de... Aha, okey, QSS'i varmış. Ben görmedim, pardon.
Bu arada Crownie de neredeyse full eşya olmuş. Şimdi Exakick'ten bir deneme hemen kullanıldı. Az önce bahsetmiştik.
Abi burada oyun sanırım bitiyor.
O sıçra ölüm cezası. Exakick kahraman olmak isterken belki de bu maçın kaybedildiği anın başlangıcını yaratmış oldu. Irrelevant yakalanıyor, sıçra attı ama Labrov'dan muhteşem ölüm cezası.
Oo!
Ve bu kovalamaca hiç de bitmeyecek gibi ölüm cezaları tutmaya devam ediyor. 3'te 3 bu savaşta Labrov düşecek mi son anda? Sertus onu aldı. Diğer tarafta Marco'nun ultisi sadece birkaç saniye kazandıracak. Daha fazlası mümkün değil. Ve 3'e 1'lik bir değişim. Daha ruhunu da rahatlıkla alacak BDS burada. Ve bakalım alt koridordan devam edecekler acaba? Sertus çok önde kaldı.
Sertus'un flash'ı yok.
Shio yaklaşıyor buraya doğru. Shio rakibinin üzerinde. Çarpını da kullanıyor orada. Rakibini bayağı bir yavaşlattı ve sersemletti. Shuriken de tuttu. Kullanılan bir Zhonya var şimdi. Karma'nın ona yardım etmesi mümkün değil. Ve ölüm sürelerine bakıyorum. Exakick gelecek birkaç saniye sonra. Evet, oyunu bitirmek mümkün değil belki de ama yani çok fazla kaynak kazandı BDS burada. Dakika 39'u gördük. Hele ilk günde de, yani dün de karşılaşmalar 30 dakikanın üzerindeydi çoğu. Ve bugün de aynı gidişat söz konusu. Kullanılan bu ulti var. Marcon bu sefer aceleci davranmadı kendi ultisini kullanma konusunda. Adam'ın ultisi bitmek üzere yalnız. Adam araya giriyor ve yok oldu Marcon. Ultiye basamadan yok oldu. Adam'dan sıçra ile birlikte bırakılan 3. Q hasar yok etti orayı. Devamlı kalan skorları toplamak da çok kolay. Ve artık Team BDS bu maçı sonlandıran takım savaşına imzasını atıyor. Ya bir Aatrox'un o Q3'ün hasarı yok ediyor ya.
Ya ilerleyen oyunda zaten mesela Akali'yi, Akali diyorum pardon. Kindred ölünce herhangi bir hasarları kalmıyor, sürekli hasarları.
Ve ya bu maçta da Kindred öyle takım savaşında pek hasar da bırakamadı ki.
Evet.
Çok istediği takım savaşını yapamadı aslında SK.
Evet ve 40. dakikada Team BDS LEC'deki ilk galibiyetine imzasını atıyor. Kadar bekledi ve seçim Bard.
Oo. Çok çok riskli. Ve Akali'yi de görüyoruz. Hani doğru tercih miydi pek emin değilim ama
Hylissang olsan ne alırdın burada? Ne almak isterdin?
Karma out. Thresh gayet iyi bir tercih. Yani büyük ihtimalle bu arada direkt hani Bard'ı önceden düşündükleri için bu iki karakteri banladılar. Thresh gayet iyi bir tercih. Hani başka hangi karakterle daha fazla koridora baskı kurabilir? Yani en fazla Thresh gibi gözüküyor. Sejuani'si de var.
Evet, baskın hazırlama noktasında da çok etkili ve seçim yasaklama ekranını geride bıraktık. Bu arada üst koridorda bir sersemletme.
Ya aslında
Chelsea burada ilk kan oluyor.
Oo.
Finn. 113 başı dertte olabilir. 113 sıçrası da yok. Sağ sol adımlar geliyor ama Niski burada affetmedi. Niski'nin ultisi var mı diye bakıyorum. Ultisi dönmüş ama sihirli yolculukla oradan uzaklaştı hemen Astralis tarafı. Şimdi ortada Dağır'ın üzerine kullanılan bir ulti var. Niski bu skoru tamamlayacak gibi görünüyor. Yani biraz saygısızlık aslında da oradan. Çünkü rakiplerini gördü birkaç saniye önce. Üst nehirde. Biraz da hasara ihtiyaç var. Işından geliyor. Şimdi bir karşı hamle kullanıldı. Yerine mıhlandı Chassis. Oraya yetişen bir Sejuani ultisi var. 113'ün canı bayağı azalmış durumda. Oradan çıktı. Sıçrayı da kullandı. Finn'in üzerine tutan bir şuriken var şimdi. Bakalım Niski atlayacak mı? Hayır. O riski almak istemedi ve kulede düşmedi son anda. Kuleyi korumayı başardılar. Hylissang geldi. Şimdi ölüm cezası burada. Dajor'u tutuyor. Dajor'dan kullanılan bir sıçra var ama yeterli değil. Niski 3. skorunu buldu.
Al.
113 bu sefer alt koridor deneyecek gibi. Şimdi Finn bu birebiri başlattı. Hatta Janun da oraya doğru yaklaşıyor. Chassis'den bir karşı hamle. 113 burada ultiyi kullandı. Pozisyonu değiştirdi ve Chassis kime düşecek bakalım. Bu skor Finn'de kalıyor. Ve üst koridor kulesini alıyor. Devamında buraya ışından kullanmak isteyebilir.
Şu an Akali'nin pozisyonu çok iyi.
Ejder başladı bu arada.
Işınlan atarsa baya böyle sandviç olacaklar.
Ve sihirli yolculuk kullanıldı. İki kişi oradan uzaklaşıyor. Takip etti Niski rakibini. Ultiyi de kullandı ama Niski sıçrayla birlikte hayatta kalacak gibi.
Oo.
Bard ultisi geldi ve 3 kişiyi altına çeviriyor Ejder'le beraber. Burada ilk skor geldi ve Finn çok erken düştü bu savaşta.
Reset aldı Viego.
Üçüncü Ejder de alınıyor. 113 reset aldıktan sonra biraz ters pozisyonda ama çıkardı kendini oradan. Birebir bir değişim var. Fakat Mad Lions Ejder almayı başardı. En önemlisi de buydu belki de. Alt koridorda Niski Finn'i karşılamaya devam ederken aslında en güçlü olduğu noktada iki tarafta kalan rakiplerini tehdit edemiyor. Bu Mad Lions adına kötü haber bence. Finn'in karşısında aslında şasiyi kullanmaya devam edip belki de daha farklı bir şeyler deneyebilirler Niski ile. Niski bire bire devam ediyor Niski.
Keser. Oo.
Ve hemen Finn Niski'yi bulmaya gitti. Buldu da.
Direkt orada bir rakibin üzerine ilerliyor ve Hex'te geçidiyle Finn pozisyonunu güncellemek istedi. Bu arada Ejder biraz fazla dövdü Elio'yu. Şimdi Chassis de bir flank pozisyonu istiyor.
Şu an pozisyonu iyi değil Astralis için.
Chassis ile beraber savaş başladı. Kobe yakalandı pozisyonda. Jangun geriye doğru bir sihir geçişi. Dahor düşecek. İlk düşen isim oldu. Chassis rakiplerini kovalamaya devam ediyor. Bart'tan kuleye atılan bir ulti var ama kendisi de düştü o pozisyonda. İki tane alınan Fiora skoru. Devamında Finn ayakta kalan son isim. Yan adımlar her ne kadar devam edip yeteneklerden sıyrılıyor olsa da istediğini fazlasıyla aldı Mad Lions. Ve Finn'i de kovalıyorlar. Bir de Shenok daha kaçtı. Yavaşlatma tutmuyor. Finn oradan uzaklaşıyor belki ama 4'e 0'lık bir değişim Japone. Üzerine de Ejder Ruhu. Uzaktayken burada savaş ister mi acaba Astralis? 4000 çanda Baron. Elio'ya tanklamaya devam ediyor. İçerideki görüşü de aldı. 2600'e kadar düştü. Finn şimdi içeri girmek istiyor. Chassis kendi pozisyon ararken Hylissang burada Finn'le beraber baş başa kaldı. Finn tekrardan ilerlemek istiyor rakiplerin üzerine. İki skor birden. Alt koridorunu yok etti rakibinin Mad Lions. Ve bu kovalamacıdan Astralis'in çıkması, kurtulması mümkün değil. 4 skor kayıpsız bir şekilde. Ve bu artık maçın yavaş yavaş sonuna geldiğimizin de habercisi. Hiç Baron'a gitmiyorlar bile. Ölüm süreleri gayet uzun çünkü. Sanırım maçı bitirmeye gidiyorlar Bahadır.
Kesinlikle ya. Bu tarz kompozisyonlarda gerçekten geriye düşemezsin. Özellikle Syndra vesaire karakterler oynarken. Euphony bence bu maç direkt mid'e yazar. Hatta yazdım ben.
Ama sen mid'e bu maçı maç başlamadan önce de yazmıştın zaten. Ve öyle de gerçekleşti aslında.
Team Heretics'in orta oyunda maçı domine etmesi gerekiyor. Onlar da çektiler emaneti.
Oo, hop hop, peki tamam, çektiler. Güzel.
Çektiler emaneti ama yani bu durumda bir de geç oyunu kazandıklarına emin değilim. Kassadin faktörüne rağmen. Çünkü yani hem Azir hem Jax hem Zeri üçü yani gerçekten çok büyük bir oyun sonu gücü. Kassadin bu noktada birazcık hani şey olarak emniyet sübabı gibi alındı ama ne kadar etkili olur bilmiyorum.
Evet. Duracak. Koridorda rahat bir şekilde duracak. Şimdi büyük bir ihtimalle ikinci şans girer. Doran kalkanıyla başlar ve ne denir ona? Perks'e karşı mücadele içinde 2'ye 2 görebiliriz bu pozisyonda. Bo yan taraftan yaklaşıyor. Ruby'nin başı dertte olabilir. Ruby'yi sersemletmeyi başaracak mı? Sıçrayı kullandı ve Ruby'yi gayet rahat bir şekilde düşürecek.
Oo.
Burada Bo ve Perks ikilisi. Jankos duvarın üzerine geçti. Son otomatik saldırıyı çıkaramayacağını fark edince sıçrasını kullandı. Güzel bir çıpa!
Oo.
Mersa alt koridordan müthiş bir roam'la birlikte orta koridorda Perks'ü düşürmeyi başarıyor. Perks buradaki minyonların
Sadece kamyonu kaçırdı.
En önemlisinden mahrum kalacak, evet.
Evet. Ama bir şey yok karşıda.
Yukarıda bu arada bir kapışma var.
Oo.
Bir yandan da Ejder için savaş devam ediyor. Mersa'nın canı bayağı bir azaldı. Yukarıda birebir de bir skor var. Photon'u düşürmeyi başardı. Mükemmel bir Azir ultisi. İki kişiyi arka tarafa savuruyor. Ve Vitality burayı kazanacakmış gibi görünüyor.
Oo, Zeri.
Ruby 4 kişinin arasında tek başına kaldı. Ultisini kullanamadan duvarın öbür tarafına geçemeden onu da düşürecekler ve 2'de 2 yapan Neon'la birlikte Vitality burayı kazanıyor belki ama üst koridorda işler istedikleri gibi gitmedi.
Hadi geçmiş olsun.
Birebir de Evi aldı skoru. Şimdi burada bir savaş çıkacak gibi görünüyor. Mersa'nın canı oldukça azaldı. Kalista ultisi sayesinde uzaklaşabilir gibi görünüyor. İki kişiyi Kalista ultisiyle havaya savurdular. Jankos'tan da yine güzel bir ulti ama Perkz takım arkadaşlarını koruyor. Jankos kaçmaya çalışıyor. Evi kaçmaya çalışıyor.
Zeri'ye bak.
Neon bu sıçraya attığına pişman mı olacak, mutlu mu olacak? İkisinin ortasında bir şey olmuş gibi görünüyor. Ve Perkz duvarın öbür tarafına geçti. Ruby'yi bulmayı başaramadı bir türlü.
Aa!
Savaşın üst tarafında, haritanın üst tarafında Braum'u düşürecekler. En nihayetinde 3'e 1'lik bir takas oldu. Yani bir şekilde Team Heretics az canla 3 oyuncuyu çıkarmayı başardı oradan.
Perkz!
Perkz ama bu iş burada bitmedi diyor. İçeri giren bir Jankos var.
Aldı.
Perkz bir kişiyi düşürdü.
Perkz!
Jankos'la beraber Ruby de buraya geldi. Mersa'dan güzel bir sıçra. Ve Team Heretics kazanıyor burayı Team Heretics.
Savaşın! <laughs> Burada bir ejder savaşı daha göreceğiz.
Evet, Ejder için bayağı kan dökülecek gibi burada. Evi ön tarafta tanklamaya çalışacak kırmızı takım. Bir şekilde Mersa Ejder'i almayı başardı burada. Havaya savrulan oyuncular var. Mersa Ejder'i aldığı gibi düşüyor. Perks'ten yine rakibi uzaklaştıran güzel bir ulti. Canavli ile kaçmaya çalışan bir Evi var. Jack Spectra o kadar şanslı değil. Önce Jankos'u düşürecekler burada. Sonra hemen dikkatlerini Evi'ye çevirecekler. Duvarın <laughs> üzerinden kaykayla resmen kaya kaya Neon geldi ve düşürmeyi başardı burada Evi'yi.
Bence birazcık daha böyle şey, o ejderi unutup, ejder kazanma koşulunu unutup.
Oo, Bo'yu nereye gidiyorsun diye ensesinden tuttu resmen Mersa. Bo sıçrada kullanamayacak burada belki ama yine olan Mersa oldu, Nautilus oldu. Arka tarafa geçen Jankos Neon'u bulmayı başardı Jack Spectre'nın yardımıyla birlikte. Photon takım savaşına girdiği gibi Kalista'yı düşürüyor. Sırada Evi var ama Evi duvarların üzerinden geçebiliyor. Aynından bende de var diyor Photon. Ve kovalamaya devam edecek burada. Bakalım Evi çıkabilecek mi? Yine duvarın üzerinden geçecek. Yakalanan Ruby kovalamaya <laughs> devam ediyor Photon.
Ay.
Bir o atlıyor, bir diğeri atlıyor. Perkz'e yetişince tabii evinin de gidebileceği bir yer kalmadı. 6'ya 9 iken skor. Bir skor buldu Heretics. Yani son 3 dakikada yani 8 tane skor bulan bir Vitality var. Oyunun dengesi iyice şaştı. Şu anda tamamen yani direksiyonda oturan taraf Vitality.
Scarlett. Şunu desem chatten ve senden tepki görür müyüm?
Heretics Photon gitti abi. 2 dakikada.
Of.
Ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Ya.
Bu espri dün yapılmış Johnny.
Yapılmış mı?
Geçmiş olsun.
Hayda. Çalıntı.
Güzel yani, güzel gerçekten. Baron alınabilecek mi bakalım? İçeri giren bir Jankos var.
Çalacak mı? Ama canı yeterli değil.
Jankos şansını denedi ama olmadı.
Ruby!
Gayet iyi davrandı burada.
Yok.
Gayet soğukkanlı davrandı Vitality. Ve Mersa da yine düşecek gibi görünüyor. Hayır, duvarın üzerinden geçebilen kimse kalmamış Vitality'de. Baron'u almayı başarıyor Vitality.
Oo, Kassadin nereye kaçacak?
Evet, Ruby üst üste sersemleyince kafasına ulti multi ne varsa attılar.
Ay! <laughs> Kassadin bulduk, çök çök çök.
Evet. Bu arada Evi'yi sersemletmeyi başaracaklar. İçeri girmeye çalışan bir Mersa var ama Evi'nin yardımına yetişemedi tabii ki. Jankos arka tarafa kopyasıyla birlikte kaçtı.
Kassadin yanda bir şeyler deniyor. Hadi bakalım. Ama bu savaş kazanılmaz.
Kassadin <laughs> beyler, beyler yarıyorum ya. Tutun. Tutun, ben yarıyorum.
Nereye tutuyorsunuz? Ama şey değil, ben orada olsam da bir şey değişmeyecek.
Bu ben. Bu ben, benim oyun tarzım bu. Evet, split push.
<laughs>
Vitality'nin hedefi belli. Haritada baron yok, ejder yok, bir şey yok. Üst inhibitörü almaya çalışacaklar. Arka taraflardan bu arada kapatmaya çalışan bir Kassadin var. 16. seviyede olmuş. Acaba aradığını burada bulabilecek mi? Team Heretics, Ruby geriye kullandı ultisini. Sersemlemeden uzaklaşmayı başardı derken Photon yan taraftan içeri girdi.
Oo.
İki kişiyi sersemletmeyi başardı. Jankos düşecek. Takım savaşının ortasında Photon saldırmaya devam ediyor burada. Hala düşmüş değil. Evi sonunda skoru bulmayı başardı. Evi arka tarafta bir kişiyi daha düşürmeyi başarıyor. İki oyuncuyu da havaya savurdu ama arka tarafta Perks vurmaya devam ediyor. Evi son anda atlaya zıplaya buradan kaçacak ama takımın hayatta kalan tek üyesi ve onun çabaları yeterli olmayacak. Çünkü Perks zaten burada işi gücü bıraktı. Oyunu bitiriyor. Minyonların yardımıyla birlikte Perks 28. dakikada önce Nexus kulelerini alacak, sonra takım arkadaşlarıyla birlikte oyunu bitirecek. Vitality'den, yani bir hatadan, bir takım savaşından sonra tam gaz bir galibiyet.
Oo, yoksa yok.
TF değil ya. O TF'lik komp da değil.
Anime üzerinde duruyorlar. Larsen.
Yine riskli. Yine riskli.
Kassadin. Evet, az önce söylediğim senaryo ya. Yani arkada da Soraka varken Aatrox artı Kassadin.
Ama Johnny bak bu sefer şimdi karşıda Azir Sejuani falan yok. Trimby ve Komp. Patrick'in üzerine doğru agresif bir hamle yaptılar. Komp şifasını şimdi kullandı. Patrick'ten istediği hasar çıkacak mı?
Hop.
Trimby otomatik saldırıyla rakibini düşürüyor. Zafer ürünü de tetiklendiği için Komp aradığı ikinci skorda bulacak burada. Targamas'ın gidebileceği bir yer var mı bakalım? Eğri tetiklendi. Trimby kovalamaya devam ediyor. Ha ben bir an sıçraya atamadı sandım.
<laughs> Yok yok yok, bu görüş moduyla. Görüş moduyla alakalı attı attı.
Evet.
Attı.
Dedim yok artık yani.
Olduğu yere attı gibi gözüktü ama yok yok.
Evet.
Ve muzun gücü.
Yalnız çıkamadı bir türlü içeride sersemletmenin.
Oo.
Daha doğrusu susturma alanının içinde kaldı. Veto'dan çok büyük bir hata şimdi kovalamaya çalışan bir Koi ekibi var. 4 kişiyi yaldır yaldır üstüne doğru kaçıyor Excel. Lars'ın üzerine gidecekler. Lars'ın çıkabilecek mi buradan? Güzel bir sıçrayla rakibini düşürmeyi başarıyor Odoamne ama intikam almaya gelen bir Szygenda var. Szygenda da mı düşecek yoksa? Evet tabii ki düşecek.
<laughs>
Odoamne o beklediğimiz hasarı çıkarmayı başardı ve daha sinsi pençe de yok üzerinde.
Tecrübe.
Renekton bu şekilde oynanmaya çok geç başladı bence. Malrang güzel bir ayartan öpücük tutturuyor Veteo burada. Malrang içeri girecek. Hiç korkusu yok. Takım arkadaşlarına sonuna kadar güveniyor. Malrang çıkabilecek mi buradan? İnfaz mermileri isabetli olmadı ama otomatik saldırılardan kaçış yok. Biraz hızlandırıyor derken Excel oyuncuları hemen buraya geldi. Lars'ın 16. seviye olduğunu hatırlatalım. Güzel bir Nami ultisi. İki kişiyi havaya savuruyor. Güzel bir kronometre geldi Lars'ından. Şimdi Odoamne içeri girmeye çalışacak ama sıçrayla dışarı çıkmayı tercih etti. Sonra ultisi kullanılıyor. Odoamne'nin canı oldukça az. Komp ön tarafta yakalandı. Odoamne'den ve Komp'tan birer kronometre kullanımı ama burada Koi kazanacak gibi takım savaşını kovalamaya başlayacaklar. Lars'ın 16. seviye ve koştur koştur peşliyor burada Excel ekibini. Patrick düşecek. 2'de 2 yapan bir Kassadin var. Veteo da bir yere kaçabilecekmiş gibi durmuyor. Szygenda içeri girdi. Targamas da düşecek.
Oo.
Ve Koi kendi başlattığı Baron'dan sonra sadece <laughs> Soraka'yı ve Maokai'yi kaybettiler.
Hayır.
Baron'u da almayı başaracaklar.
Açtım kollarımı gitme dedim ama gitti ya sonra son anda.
Malrang dümdüz eriyecek bu arada, takım savaşı başlayamadan düşen Malrang var. İnfaz mermileri Trimby'ye isabet etti. Trimby çok az canda kaldı. Odoamne içeri girdiği gibi Komp'u düşürmeye çalışacak ama başarılı değil. Komp hayatta kaldı. Soraka'yı da aldı yanına. Veto'yu savaştan uzaklaştırdılar ve Odoamne de düşecek. Koi'nin kazandığı ikinci savaş oldu bu.
Oo, bitiyor da ölecek.
Oo, kabus gibi atlıya zıplaya gelen bir Kassadin var ve ondan kaçış da yok. Mavi takım aldı burada. Veto çalmayı başardı Baron'u.
Ha Ahri.
Zerze'den gelecek zannediyorduk ama Ahri aldı Baron'u, yine de Koi Baron'u kaybetse de skorları kovalamayı başaracak. Güzel bir susturma geldi.
Oo.
Zerze'yi yere yapıştırıyorlar burada ve skoru da yine Larson alıyor. Tarafta kalanlar o kadar şanslı mı bakalım. Komp koruyucu meleğe girdi. Trimby de düşecek burada. Gerçekten de teklemeyi başarıyor Excel oyuncuları yavaş yavaş Koi'yi.
<laughs> Güzel.
Ve arka tarafta Malrang, Veto tarafından kovalanacak güzel bir ayartan öpücük.
Oy.
Excel'in geri döndüğü savaş. Gerçekten de bu savaşmış. Eşyalarla birlikte 3000 altın geridelerdi belki.
İnanılmaz ya.
Yine güzel bir hamle Veto'dan.
Oy.
Arka tarafta Lars da düşecek gibi görünüyor.
<laughs>
İnanılır gibi değil. Koi nereden dönecek bu maç? Yakalayabilecekler mi Szygenda'yı? Ve Veteo son bir hasar çıktı Veto'dan.
Abi vurun. <laughs>
Katliama imza atıyorlar 35. dakikada. Burada bir savaş çıkacak ama Koi oyuncuları yetişmiş gibi görünüyor. Acaba alabilecekler mi? Hayır. Maokai almayı başardı burada Ejder'i. Az önce kazandığı savaştan sonra Ejder uğruna avantajını geri mi kaptıracak acaba Excel oyuncuları?
Of Larssen.
Yan taraftan 4 nala koşturan bir Szygenda var. Yan tarafta Vetheo üzerine odaklandılar ama Vetheo çıkmayı başardı oradan. Zerze içeri girecek ama hayatta kalamayacak gibi görünüyor.
Soraka düştü.
Soraka'yı kaybettiler. Bu çok kritikti açıkçası Excel için. Yalnız Larssen ön tarafta bulabilecek mi o damleyi? Larssen toplayacak gibi görünüyor burayı. Patrick bir yere gidemeyecek. Szygenda arka arkaya skorları kovalıyor. Ve burada da savaşı kazanan Koi oluyor. Bu sefer de üstünlüğünü rakibe veren taraf Excel oldu. Hep buzda kullanıldı ama yeterli değil gibi. Larssen'dan kaçış yok, Malrang'den kaçış yok. Ve 40. dakikada çok zorlandılar, çok savaştılar ama Koi inanılmaz heyecanlı, inanılmaz başa baş mücadeleden sonra galibiyete uzanmayı başarıyor. Haftaya da 2-0 devam ediyorlar. Tebrik ederim.
Çok klasik bir komp. Şu an Fnatic'in yaptığı, son dönemde çok fazla oynanan, bayağı da güçlü tercihler aldılar. Akali burada. Biliyoruz ki erken aşamada birazcık böyle oyunu üzerine kabul edecek ama 6 olduktan sonra her zaman Azir'e karşı skor tehdidi olan, ayrıca arka tarafı gidip Viego ile beraber çok iyi iş yapabilen, Zeri'ye oyunu oynatmayacak bir şampiyon Caps'in elinde.
Bumpik müziği çok iyi değil mi? Benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Gaz yani. Güzel böyle müzikler ne zamandır Bumpik'te duyduğumuzu hatırlamıyorum ben.
Evet. Güzel, keyifli.
Yike bu arada düşebilir bu pozisyonda.
Oo.
Kendini korumayı başardı. Şimdi 3'e 3'lük mücadele izlemeye devam ediyoruz. Mikyx'in de canı gittikçe azalıyor. Tutuştur bırakıldı. Mikyx'ten güzel bir çıpa ve Sejuani'yi düşürüyorlar.
Ay.
Sejuani'yi düşürdükleri gibi Yike de dönüşüyor. Ve iki kişiyi daha kovalamaya devam edecekler burada. Rax düştü. Reckless düşecek mi? Son bir dönem balta ve Draven 2'de 2 yapmayı başarıyor.
Ay.
Razork'tan agresif bir sıçra. Yike'i yakalamayı başardılar. Bu sefer de Yike'ın gidebileceği bir yer yok.
Güzel. Güzel. Buna ihtiyaçları vardı.
Bu terbiyesizlik diyoruz buna bu arada.
Bu arada büyük avantaj.
Humanoid çıkmayı başaracak gibi görünüyor. Caps duvarın üzerinden geçemeyecek tabii ki ama kovalayan bir Yike var. Son otomatik saldırı yeterli burada skorun alınması için.
Bu çok ayıp ya. Vampiri asa artı hançer.
Güzel ulti. Caps'ten <laughs> ters tarafa.
Ne yapsın çocuk?
Artık mouse ne tarafta duruyorduysa o E bastı sadece.
Aynen ama <laughs> Mikyx akıl dolu.
Humanoid'un <laughs> bu arada öbür tarafta da tabii Yuumi varmış.
Akıl dolu. <laughs>
Yuumi istemedi. Yuumi kucağına düştü Mikyx'in.
Yani orada askere gitsen de peşindeyim dedi.
Evet.
Bu arada Razork da yakalanmış.
Sıçrası vardı. Humanoid atacaktı bu arada o sıçrayı.
Ve Yike. Yanda Broken Blade bekliyor. Bana gelsin, gönder gelsin diyor. Ama Yike diyor ki ben de rahat ol.
Mikyx şimdi üst koridorda Wunder'i darlama peşinde. Razork'u yakaladılar. Onu buldular çünkü önlerinde o vardı. Hans Sama kovalamaya devam ediyor. Ulti kullanıldı. Yike bu arada takım arkadaşının hasarına güvendi.
Oo, bir de ulti dodge'landı.
Bir de Azir ultisini dodge'lamış oldu. 2'de 2 yapan bir Yike var burada.
Şimdi burada bir nefes almaya çalışıyorlar. Top Father'ın üzerine gidiyorlar ama Top Father buradan çıkacak mı?
Yuumi ultisini de dodge'ladı. Sejuani ultisini dodge'layamadı tabii ki.
Allah'ını seven defansa gelsin.
Broken Blade ama hala hayatta, hala yaşamaya devam ediyor. Karşı hamlesini de kullandı ama yeterli değil tabii ki. Üzerinde 5 kişi var çünkü. Broken Blade'in ulti kullanıldı.
Hop!
Wunder'i düşürmek için yeterli değil. Azir Kulesi'nin altına sığınmış bir <laughs> Fnatic beşlisi var şu anda. Ama istedikleri gibi bitecek mi burası bakalım. Ulti kullanılacak. Mikyx havaya savurmayı başardı herkesi. Hans Sama arkadan darlamaya devam ediyor, dürtmeye devam ediyor. Caps içeri girdi. Hans Sama'yı içeri attılar.
Oo!
Rekkles alıyor bu arada.
Zeri'ye gitti.
Hala skor alınabilmiş değil. Broken Blade içeri girdi, bir kişiyi sersemletebildi sadece. Mikyx arka tarafta Razork'u yakaladı ve Yike kovalamaya devam ediyor.
Oy.
Rekkles'ın gidebileceği hiçbir yer yok. Aynı kaderi Rox'la paylaşıyor. Ve 4 kişiyi birden düşürmeyi başarıyor G2. Az önceki hatalarını da böylelikle telafi ediyorlar. Humanoid'un üzerine güzel bir sıçra Mikyx'ten. Katliama da burada imza atan G2 oluyor. Keskin çelme ile birlikte bitkinlik bittikten sonra keskin çelme ile içeri giriyor.
Gitti.
Ama skoru bulmasına yeterli değil Rekkles'ın hasarı. Peki maçın bitmesine yeterli mi Mikyx'in kullandığı bu yetenekler? Broken Blade arka tarafta Hans Sama'nın yardımıyla birlikte Humanoid'u düşürüyor G2.
Oy.
Ve bir kişiyi daha yakalamayı başardı Mikyx.
Bonus.
Yani tam bir psikopat gibi oynadı bu mücadeleyi. Ya inanılmaz bir performans.
Draven'ın hakkını verdi ya.
Evet.
Vallahi Draven böyle oynanır.
Draven böyle oynanır Nautilus'ta gerçekten bu kadar öne geçirebilir takım arkadaşlarını. Bence Mikyx'e yazar ya bu galibiyet.
Abi Rekkles. Hayır.
<laughs> Çeşme'de onu da düşürüyorlar. Yani dakika 24'ü göremedik gerçekten. Günün son mücadelesi.